God of War, PlayStation'ın köklü serisi. 2018'de reboot edilen seri 2022'de ikinci oyunu olan Ragnarök ile tekrar karşımıza çıktı. 2018'de çıkan oyun için şunu söyleyebilirim. Oyun yeni kamera açısıyla, hikayesiyle, oynanış mekaniğiyle ve atmosferiyle beni büyülemişti ve bu oyuna bayılmıştım. Oyun iyi mi? Hem de çok. Ama hatası da yok değil. Oyunu oynayanların birçoğunun sıkıntısı bende de vardı. Oyunda bosslar zayıftı. Sadece ana bosslar değil, mini bosslar bile 4-5 çeşit falandı. Oyunun bir yan görev olarak sunduğu Valkür boss savaşları iyiydi. Bir de tabii ki açılış boss'u. Açılış boss'unu ilk oynadığımda kalbimin güm güm attığını hatırlıyorum. Çok epik ve başlangıç için efsane bir boss'tu. Devamında böyle bir epik boss savaşı falan yoktu. Tamamen oynanış anlamında en iyi boss savaşı Valkürlerdi ama sunum ve epiklik açısından açılış boss'u çok iyiydi. Oyunun son boss savaşı da fena değil aslında ama ilkinin yerini tutamaz. Bir de yan görevleri de çok iç açıcı değildi. Bunlar dışında God of War çok iyiydi. 2020 yılında da God of War'un fragmanı gelmişti. Ama logo göstermişlerdi sadece. Heyecanlanmıştım. Her ne kadar sadece logo göstermiş olsalar da. Sonra ilginç bir haber gördüm. God of War Ragnarok İskandinav mitolojisinin son oyunuymuş. Şaşırmıştım. Oynayanların çoğunun beklediği ve benim de beklediğim bir üçlemeydi. İkinci oyunda ana düşman Thor, üçüncü oyunda da ana düşman Odin olur zannediyorduk. Ama sadece iki oyundu. Bu demek oluyordu ki oyun çok büyük olacaktı. Olmalıydı da, mitolojinin son oyunuydu. Oyunda hem Thor hem de Odin vardı. Ama ben şüpheliydim. Bu iki karakterlerden birini harcayacaklar gibi hissediyordum. Neyse, oyun çıktı ve ben de PlayStation 4'te oynadım. Yaklaşık 30-35 saatim var oyunda. Ve oyuna bayıldım cidden. Ama bazı yerlerde de hayal kırıklığına uğramadım desem yalan söylemiş olurum. Acayip hayal kırıklığına da uğramadım. Sadece beklentim farklıydı. Bu arada oyun DLC gibi de hissettirmiyor. Bu oyun bildiğiniz bir oyun. Neyse, oyunu incelemeden önce incelemeyi 3'e ayıralım. Hikaye, oynanış, görevler. Hikayede oyunun hikayesi, karakterleri ve bunların işlenişi hakkında, oynanışta oyunun mekanikleri, vuruş hissi hakkında ve de görevlerde ise oyunun ana ve yan görevleri, oyun bossları ve dünyası hakkında olacak. O zaman hikaye ile başlayalım. İlk oyunun hikayesi bir yolculuğu anlatıyordu. Sade, hoş ve çok güzel bir hikayesi vardı. Hikayenin işlenişi de çok iyiydi. Tek çekim ilerliyordu ve bu seçimi gerçekten takdir etmiştim. Oyunun karakterleri de çok iyiydi. Atreus için başta herkes korkmuş fakat Atreus sadece yanımızda öylece duran boş bir yapay zeka değil, oyunun da önemli bir parçası ve karakter gelişimi de çok iyiydi. Oyunun hikayesi çok sade ve anlaşılır. Yani bu oyunun hikayesini 30 saniyede özetleyebilirim. Ama Ragnarok'u bırakın 30 saniyede, 300 saniyede bile özetleyemem. Oyunun hikayesi ilk oyuna göre karmaşık ve anlaşılması biraz daha zor. Bunun sebebinin oyunun İskandinav mitolojisinin son oyunu olmasına bağlıyorum. Çünkü anlatacakları çok şey var ve hepsini bir oyuna birleştirmeleri oldukça zor olmalı. Ama yine de hikayeyi kısaca anlatayım. Kratos ve Atreus Baldur'u öldürdükten sonra Fimbulwinter başlamıştır. Kratos ve Atreus uzun bir süre inzivaya çekilmiştir. En büyük aksiyonları Freya'nın intikam için onlara saldırmasıdır. Kratos ve Atreus bir gün uyurken şiddetli yıldırım sesleri ve sarsıntılarıyla uyanırlar ve o gelmiştir. Thor.
Ama Thor sadece konuşmaya gelmiştir ve yalnız da değildir. Yüce Baba Odin de ondan sonra gelmiştir. Kratos'a bir teklif yapmışlardır. Atreus, İskandinav mitolojisinin eski tanrısı olan Tyr'ı aramayı bırakacaktır ve karşılığında da Kratos tarafından öldürülen tanrıların affı sağlanacaktır. Kratos başta şaşırır çünkü Atreus'un Tyr'ı aradığını bilmiyordur. Kratos'un hayatında öğrendiği en önemli şey tanrılara güvenmemektir ve bundan da hareketle Odin'in teklifini reddeder. Bunun üzerine Thor Kratos ile savaşır. Thor Kratos'u hırpalar ama öldürme imkanı varken nedense öldürmez. Thor Kratos'a oğluyla ilgili tehdit edince Kratos buna yumruğu geçirip dişini kırar. Bunun üzerine Thor işte gerçek savaş tanrısı deyip uçarak gider. Kratos hemen Odin'le yalnız kalmış Atreus için eve gider. Atreus sağlam görünce rahatlar ama Atreus'a Tyr'ı ondan habersiz aradığı için güveni sarsılır. Ayrıca Odin'in Atreus'a gelmesi için teklif götürüp götürmediğinden de şüphelenir. Atreus Tyr'ın yaşadığı ile alakalı bir ipucu bulmuştur ve onun yaşadığına inanır ve onu kurtarmak ister. Başta Kratos reddetse de sonra oğlu için Tyr'ı aramayı kabul eder ve aramaya çıkarlar. Hikaye hakkında şunu söyleyebilirim. Oyunun hikayesi kötü değil ama ilk oyunun hikayesini tercih ederim. Ama diğer her konuda Ragnarok çok daha iyi. Oyunun hikayesi bana soracaksınız kısa. Nasıl? 24 saat kısa mı diyebilirsiniz. Genel düşünürsek uzun ama God of War'un ilk oyunu 20 saat ve sade bir hikaye. Ama God of War Ragnarok İskandinav mitolojisinin son oyunu. Oyunun ana hikayesinin bir 35-40 saat bekliyordum. Hikayeyle ilgili başka bir sıkıntım da hikayenin oldu da bittiye geliyormuş gibi gelmesi. Özellikle de sonunda. Şimdilik sonundan bahsetmeyeceğim. Ama bahsedeceğim zaman da dakika veririm. Spoiler duymak istemeyenler için. Ama oyunun ortalarından da bahsetmeliyim inceleme için. Hiç duymak istemeyenler bence videodan çıksın. Neyse devam edelim. Örneğin Freya bize delirmişti. Oğlu ne kadar yavşak olsa da öldürmüştük ve bize çok sinirliydi. Öldürmek için elinden ne geliyorsa yapacaktı. Peki ne oldu? Dedi ki benim bana ayımla bağımı çöz, belki seni öldürmem dedi. Çözerken de işte Kratos yol sırasında geçmişinden falan bahsetti. Sonra bağı çözdük. Sonra ne oldu? Affetti. Oyun ile ilgili beklentilerimden bir de Freya boss savaşıydı. Bizi affetmesin demiyorum ama Freya'yı affetmeden önce çok az gördük. Bari biraz daha görseydik. Bir de geçmişinden bahsetmesi var. 2018'deki oyunda Kratos'un geçmişinden güzel göndermeler vardı. Ama kardeşi veya ailesinin katletmesiyle ilgili bir şey yok. Özellikle ailesinin katletmesi, Kratos'un travması ve travmasından kurtulmaya çalışması serinin ana amacı resmen. Öyle önemli bir konu yani. Peki oyun ne yapıyor? Bu kadar önemli konuyu ara sahne, epik müzik falan olmadan direkt anlatıyor. İşte Freya, ben de evladımı kaybettim. Tanrılarla anlaşmam yüzünden, üstelik ben öldürdüm yanlışlıkla falan diyor. Yani öyle bir fırsat kaçmış ki. Tamam, yine bunları Freya'ya desin. Ama yani sunum falan yapın. Merdiven çıkarken eski oyunlarındaki geçmişinden bahsetmesi gerçekten saçma ve garip. Ama karakterlere bayıldım. Karakterler ilk oyuna göre çok daha iyi. Özellikle Kratos ve Atreus, hatta Mimir bile. Kratos eskisi gibi duygusunu gizlemeye çalışmıyor ve daha sevilebilir bir karakter oluyor. Atreus ise bir velet değil artık. Sorumluluklarının farkında. Gerçekten Atreus'a da bayıldım. Bazı yerlerde çok boş yapıp beni sinirlendirdiği oldu. Ama o kadar nadirdi ki nerede gıcık ettiğini dahil hatırlamıyorum.
Atreus Kratos ilişkisi de güçlendirilmiş ve gerçekten çok iyi olmuş. İkilinin birbirlerine verdikleri sözler veya birbirlerine yaptıkları göndermeler çok başarılıydı. Veya Mimir. Mimir'in geçmişini ve Odin'in adamıyken yaptıklarını yan görevlerde düzeltiyor ve Mimir'in nasıl değiştiğine ortak oluyoruz. Brock ve Sindri için de diyecek hiç çok bir şeyim yok. Öyle çok da bayıldığım karakterler değil. Sadece Sindri'nin titiz şeylerini azaltmışlar, iyi olmuş. Önceki oyunda harbiden sıkmıştı. Asgard'dakiler de var tabi. Atreus Demir Orman'da babasının öleceği gerçeğini öğrendikten sonra babasının kaderini değiştirmek için Asgard'a gitmesi ve orada bir nevi casusluk yapması bence çok mantıklı olmuş. Çünkü kötü karakterle tanımamıza vesile oluyor. Odin ve Thor çok iyi. İkisini de ayrı ayrı bayıldım. Odin'in iyi birisi mi lan acaba dedirttiren tavırları, Thor'un güçlülüğü, odunluğu ve içki takıntısı falan gerçekten çok iyi. Ayrıca Atreus'un Thor ile yan görevlerde çıkması da ilginç bir tercihti ve de eğlenceliydi. Her ne kadar Thor'un yapay zekası bazı yerlerde garip olsa da. Ha bir de fragmanda gördüğümüz kız var. Tatlı kız o da. Atreus'a hep laf sokar falan diyordum da güzel işlendiğini düşünüyorum. Bir de Thrud var. Thor'un kızı. Thor'un kızı olduğu apaçık ortada olan, Valkyrie olmak isteyen Asgard'daki nadir iyi kişilerden. Sif var. Thor'un karısı. Yani Sif çok çok güzel. Ha bir de Faye'i görüyoruz. İlk gördüğümde şaşırmıştım. Faye'i de iyi işlediklerini düşünüyorum. Karakterleri cidden beğendim. Bir de anlam veremediğim bir şey var. Geçen oyunda dünya yılanını gayet güzel işlemişlerdi. Ama bu oyunda gereksiz az görüyorum. Bana garip geldi nedense. Hani demiştim ya hikaye oldu da bitti, geliyormuş gibi hissettiriyor diye. Özellikle de sonunda. Şimdi oyunun sonu hakkında konuşacağım. Görmek istemeyenler şu dakikaya gidebilir. Oyunun sonlarına doğru Ragnarok'u uyandırıyoruz ve safımıza çekiyoruz. Çünkü kehanet diyor ki Ragnarok Odin'in sonu. Neyse işte ekip de toplanmış hazır. Hatta Freya da diyor ki sen bizim generalimiz ol falan diyor. Neyse Asgard'da savaşacağız. Thor ve Odin boss savaşı yapacağız. Heyecanlıyım. Her ne kadar içimden sanki ikisi için zaman yetmeyecek gibi. Ama ne kadar kötü olabilir ki diyordum. Neyse üfledik sura, çıktık yola Asgard'ı kuşatmaya, Thor'a sokmaya, Odin'e takmaya. Ve bir saat sonra falan bitti. Bittiğinde gözlerime inanamadım. Resmen öküzün baktığı gibi ekrana bakıyordum. O kadar şaşırmış ve sinirlenmiştim ki anlatamam. Ya Thor şerefsizin teki değil mi? Niye iyi yapıyorsunuz? Spider-Man No Way Home musunuz lan siz? Bırakın Thor'un kafasını patlatayım. Hem de Mjolnir'la. Thor'la savaşırken işte yanlış anlaşılmalar, Mimir'in Thor'a sen aslında iyisin falan demesi, lan acaba öldürmeyeceğiz mi falan diyordum. Korkmuştum. Ve evet öldürmedik. Sonra ne oldu peki? Geldi Odin öldürdü. Sahnede şaşırmamızı falan istiyorlardı. Ama ben sadece ekrana bakıp sinirleniyordum. Lan bari Thor'u öldüreceksiniz. Bırakın ben öldüreyim. Sonra Odin'le savaşırız. Sonra diyorum ki ha demek ki Odin'in kafasını patlatacağız. Ama oyun diyor ki yok. Atreus gidiyor ruhunu bilyeye koyuyor, sonra Sindri'yi alıp kırıyor.
Sonra Ragnarok geliyor. Aa, o vardı değil mi falan diyorum. Evet, oyunun adına geçen şeyin varlığını unutuyorum. Aa, demek ki Ragnarok'la savaşacağım, onun kafasını patlatacağım diyorum. Ama oyun diyor ki yok, hadi sen ışından bakayım diyor. Ve Asgard kuşatması bitiyor. Ya Allah aşkına, kim yazdı lan bunu? Bu oyunun adı neden Ragnarok? Odin'i neden Sindri öldürüyor? Sindri olan Sindri! Allah'tan oyunun finalini güzel yapmışlar da sinirim azalıyor. Kratos muhabbetinde ona dua ettiklerini falan görüyor, sonra gözleri falan doluyor. Normalde etkilenirdim. Ama Thor ve Odin'in ölümü aklıma geldikçe çıldırıyordum. Ama gerçekten bu final sahnesi yani en iyi oyun finallerinden biri olabilir. Üstelik Thor ve Odin boss savaşları da beklediğim gibi değildi. Neyse, ona değineceğim sonra. O kadar sinirlenmiştim ki oyun bittikten sonra oyunu direkt kapatmıştım. Kısaca hikayeye bayıldığımı söyleyemem. Özellikle oyunun sonlarına. Şimdi gelelim oynanışa. İlk oyunun en büyük ses getiren olayı oynanışıydı. Leviathan baltasıyla oynamak çok iyiydi. Bir de epik şekilde kaos kılıçları da eklenince ve bunları geliştirince tadından yenmiyordu. Bu oyunda insanların en büyük korkusu acaba oynanış sıkar mı? Aynı mı olacak demeleriydi. Ben ise çok umursamıyordum. Çünkü oynanışa bayılıyordum. İlk oyunu 3-4 kere falan bitirmiştim. Ama Ragnarok'un oynanışı o kadar iyiydi ki ilk oyun prototip de asıl oyun buymuş gibi hissettirdi. Yeni kalkan özellikleri de getirmişler. Bazıları parry yapmaya fırsat verirken bazıları da her türlü vuruşu engelleyen türden olmuş. Özellik ağacını da geliştirmişler. Güzel özellikler gelmiş. Bence çoğumuz bu oyuna 3. silahın geleceğini tahmin ediyordu. Ben şahsen Mjolnir olur diyordum. Ama Mjolnir olsa Leviathan baltasına benzer diye yapmayabilirlerdi. Ve 3. silah olarak karşımıza Draupnir mızrağı çıkıyor. Başta ha bu muymuş dedim. Ama oynadıkça ve bu silahın yeteneklerini açtıkça mızrağın da diğer iki silah kadar eğlenceli olduğunu fark ettim. Kesinlikle baltayı tercih ederim ama mızrak da iyi bir alternatif olmuş. Özellikle mızrağı düşman grubuna fırlatıp üçgene basıp şok etkisi yaratmak çok hoş. Ayrıca böyle de bitmiyor. Kratos dışında Atreus'la da oynayabiliyoruz ve Atreus oynamak o kadar eğlenceli ki. Atreus'un da kendine has yetenek ağacı var ve animasyonları çok iyi. Kratos yapılı olduğu için animasyonları ona göre hazırlanmış. Ama Atreus Kratos'a göre cılız bir karakter ve animasyonları da ona göre. Kratos'tan sonra Atreus'a geçmek gerçekten çok iyi geliyor. Yakın dövüş silahı da uzak dövüş silahı da yay. Ama bir yay anca bu kadar eğlenceli olabilir. Bir de Atreus aynı Kratos'un Spartalı öfkesi gibi L3 R3'e basınca kurta ve ayıya dönüşüyor. Atreus resmen başka bir karakter olmuş. Ha, ayrıca Atreus'un da özellik ağacı var. Başka bir firma olsa bu karakteri başka bir oyun veya DLC olarak satar. Örneğin Miles Morales. Peter'la sadece animasyonları farklı ve diğer her şeye aynı ama DLC. Bu tercihlerinden dolayı Santa Monica'yı takdir etmemek elde değil. Adamlar taş gibi oynanış yapmış. Ayrıca Atreus Kratos'la olmadığı zaman yanımıza Freya geliyor. Ve Freya'nın da kendine has yetenek ağacı var. Oynanış ile ilgili sıkıntı diyebileceğim tek şey her şeyin yeniden sıfırlanması ve önceki oyunda aldığımız yetenekleri tekrar almış olmak. Başka da bir eksik göremiyorum oynanışta. Bu kadar güzel oynanış var. Peki görev dizimleri, bosslar ve dünya nasıl? Şimdi geçelim görevler kısmına.
Oyunun ana görevlerinden bahsedersek. Bölüm dizaynı ana görevlerde bana darmış gibi geldi. Önceki oyunlarda da böyleydi. Ama nedense bu oyunda daha çok gözüme çarptı. Sonra yan görevleri oynayınca gördüm ki gerçek dizayn burada. Yan görevler kısmına değineceğim. Ana görevleri oyunun sonu dışında yeterince iyi buldum. Boss savaşlarına gelirsek. İlk oyunun en büyük sorunu hem ana boss hem de mini bosslardı. Mini bossların çeşitliliği azdı ve çok tekrar ediyordu. Bu oyunda ise bunu çözmüşler. Çokça mini boss savaşı var ve boss çeşitliliği de çok iyi. Oyunun mekanikleriyle de çok iyi oluyor. Ama maalesef aynı şeyi ana bosslar için söyleyemeyeceğim. İlk oyunda ana bossların sayısı azdı ve yeterince epik değildi. Bu durum Ragnarok'ta da devam ediyor. Ana bosslar az ve boss savaşları çok sıradan. Mesela Heimdall savaşı. Sırf onun için mızrak yapıyoruz, sonra karşımıza çıkıyor, bir dövüyoruz, kolunu koparıyoruz, sonra tekrar savaşıyoruz, bu sefer ölüyor. Çok iç açıcı bir savaş değildi. Tekrar oyunun sonu hakkında konuşacağım. Görmek istemeyenler şu dakikaya gidebilir. Oyunun sonunda Thor ve Odin'le savaşıyorduk biliyorsunuz ki. İkisinin de boss savaşı o kadar dandik ki. Özellikle Thor. İlk savaşımızdaki yaptıklarıyla aynı. İkisi de hemen ölüyor. Odin birazcık daha uğraştırıyor. Ama savaştığımız zaman Odin değil de sanki adamıyla savaşıyormuşuz gibi hissettiriyor. Hatta bu savaşlar karakterleri de kötü etkilediğini düşünüyorum. Mesela ilk savaşta Thor Kratos'u dize getiriyordu. Thor acayip güçlü, nasıl yeneceğiz falan diyordum. Ama son savaşta Thor'u direkt yeniyoruz. Ayrıca Thor ile sadece iki kere kapışıyoruz. Bir oyunun başında, bir de oyunun sonunda. Yan görevlerden bahsedecek olursam. Oyun burada çok büyük bir artı alıyor. İlk oyunun sıkıntılarından biri de yan görevlerdi. Bu oyunda yan görevler gerçekten inanılmaz ve başarılı. Hatta çoğunlukla ana görevlerden daha çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Sebebi de dediğim gibi bölüm dizaynlarının yan görevlerde daha iyi olmasıydı. Ayrıca yan görevlerinin boss savaşları da ana boss savaşlarından çok daha iyi. Özellikle cinnetkarlar. Diyarların belli yerlerinde bulunan cinnetkarlarla savaşmak o kadar eğlenceli ki. Saldırdığımızda verdikleri tepkiler, yaptıkları hareketler falan çok iyi. Bu bosslar gerçekten zor. Hepsini de kesemedim. Yarısını falan kestim. Diğerlerini de kesmeyi planlıyorum. Açık dünya ise önceki oyun gibi. Metroidvania tarzı gibi ilerliyor ama önceki oyuna göre daha büyük. Önceki oyuna gidebileceğimiz diğer sayısı 6 iken bu oyuna tüm diyarlara gidebiliyoruz. Aslında Asgard'a gidemiyoruz herhalde. Asgard'da da bir kere gittik yani. Ama Asgard dışındaki tüm diyarlara gidebiliyoruz. Uzun lafın kısası, ben bu oyunu sevdim. Her ne kadar boss savaşları ve hikayenin belli yerleri beni tatmin etmese de oynanışa getirdiği yenilikler, yan görevlerin kalitesi ve harika yazılmış karakterler oyunun aslında o kadar da hayal kırıklığı olmadığını düşündürüyor. Eğer hala almadıysanız, sizi doyuracak bir oyun arıyorsanız ve de bütçeniz yetiyorsa God of War Ragnarok'u kaçırmayın derim.